Türkiye'nin önde gelen ünlü televizyon programı sunucusu Raif Akyüz, başta Amerika, Avrupa, Güney Kore'de yaptığı televizyon programlarıyla haber olmuş ve dünya medyasına açılmıştır. Dünya medyasının Türkiye'de yakından takip ettiği tek sunucu olan Raif Akyüz, 2020, 21, 22, 23 ve 24 yılları arasında Uluslararası Medya Ödülü almış ve Türkiye'nin en iyi talkshow programcısı seçilmiştir. Ve yine aynı yıllar arasında Türkiye'nin en iyi kültür sanat programcısı ödülünü de almıştı. Türkiye'nin en çok yabancı konuk çıkaran tek sunucusudur. Türkiye'de ilkleri başaran ünlü televizyon programı sunucusu Raif Akyüz, daha önce yapılmayan bir formatla ekrana gelmiş ve Türkiye'de Raif Akyüz'e sanatçı, Raif Akyüz'e sporcu, Raif Akyüz'e sanat dünyası ve seyircili Freeline programlarını yapmış, binlerce insanı ekrana kitlemiştir. Raif Akyüz'ün programlarını izleyen seyirciler arasında fikir ayrılığı olmuş, kimilerine göre Türk televizyonlarının dehası, kimilerine göre ise Einstein'ı, kimilerine göre ise Türk televizyonlarında en iyi sunucu olmuştur. İmkansızın ötesinde işler yapan ünlü televizyoncu Raif Akyüz çok yakında ekranlarda olacak ve sevenleriyle buluşacak.